Evet arkadaşlar, hepinize Nonniler kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer oyunumuz Crab Game. Uzun zamandır oynamıyorduk.
Bana ne amına koyayım?
Squid Game'in oyununu da diyebiliriz bir nevi.
Kayma nasıl söyle ya, başlayacağım tanıtımına.
Bak vurma vurma.
Ananı.
Vurma amına kodum.
Vurma oğlum.
Şimdi bir dakika. Beyler şurada tek sıra olur musunuz? Lobidekileri tanıtmam lazım. Şurada tek sıra olun. Bir kere ne yapıyorsun kanka, şuradan geçsene oğlum, geçsene şuraya amına. Bak Mert sikeceğim şimdi seni. Mert oğlum bak geçin, lobiyi tanıtacağım, hadi hadi. Geç sen de Kent Paul.
Bizi kimse bir yerlere geçiremez ha.
Ben o elimi daha sıkmam kardeş.
Beyler bakın tanıtmam lazım. Oğlum geçsenize şuraya. Ananı anlıyor musunuz? Bak Ömer siktir git.
Ha, ben durdum.
Evet Kent Paul.
İsmim Kent Paul.
Namı diğer nesin sen? TSRS Hamsi değil mi? Michelangelo gel kanka buraya. İsmini söyle kankam.
Michelangelo.
Gerçek ismin?
Paul.
Gerçek ismin. <laughs> Amına kodum. Tamam, gerçek ismi Furkan Michelangelo. Burada görmüş olduğunuz Kent Paul'un Boran, bu Hamsi dediğimiz arkadaş Ömer, gerçek Noni. Ve Mert gelir misin kanka öne?
Dur lan.
Kendinize gelin lan baba.
The Black Rider isimli arkadaşımız da <laughs> Mert oluyor.
Oğlum,
Şu anda grubumuzdaki Noni arkadaşlarımız bu şekilde.
Eyle.
Buraya bir tane Ömer Faruk diye bir Noni arkadaşımız katılacak. Albus Dumbledore çıkar mısın sahneye kankam? Şuraya gel kankam.
V.
Bak vurma amını sikeceğim.
V
İsmini tanıtır mısın bize?
Ben Harry Potter'da Albus Dumbledore.
Ya siktir git kanka.
Müdürü.
<laughs> Oğlum vurma vurma amına koyacağım. Bu ne kanka, hangi oyundu bu?
Kanka burada biri kral oluyor. En çok taşıma.
He, en çok kral tacını taşıma mıydı bu?
Evet.
Okey,
öyle bir şey
yani oğlum anlatsanıza, ben bilmiyorum.
Mesela şu an Albus Dumbledore'la Black Rider kral.
Lan benim Ben değil miyim? Oğlum ben kral değil miyim amına?
Kral olanlar böyle tık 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 falan diye şey geçiyor zaten.
Ne oluyor kral olunca?
Kanka belli bir skora taşıman lazım. Skorun sağ üstü yeşilse bir sonraki tura kalıyorsun. Değilsen kaybediyorsun. Lan buraya niye geliyorsun?
Dönmemiz mi lazım bizim? Ne yapmamız lazım?
Bize bir tane sol klikle vurup tacı almanız lazım.
Ne? Havuza uçtum yanlışlıkla.
Mert patladı amına koyayım.
Bir puanı çok yüksekti. Ananı avradını.
Aşağı düştük ama.
Şeyde mi götürdüm?
Ha, vurma bana vurma. Boran
tek kral kaldı. Bana vermezsen sen kazanacaksın.
Oğlum ben de kralım bu arada beyler, haberiniz olsun.
Sen neredesin ki?
Ben kaçıyorum güzelce. Siktir git amına kodum.
Lan Albus.
<laughs> Allah hayır ya. Kendi bal ver onu bana.
Lan. Lan Bolanzo gel lan.
Bolanzo ver. Bak sikmeyeyim kanks. Gelsene şuraya amına koyayım.
Albus gel buraya şerefsiz, nereye kaçıyorsun?
Ananı düştüm.
115 skorum var ha.
Oğlum ben
Oo GG beyler.
Zeyn'le biz kaldık. Zeyn kaç puanın vardı?
419.
Herkes elendi ki.
Hile yapıyorsun. Bu arada başta söylemiyorsunuz bak ben
Oğlum anlattım ya oyunu.
Kanka, Boran bak şu anlaşma yapalım mı kanka?
anlattım ya oyunu. Kanka anlaşma falan filan yok. Ben büyüğüm, sen küçüksün.
Ya bir sik. Ama bir şey diyeceğim. Önceki maçta ben 419 puan yaptım.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Bak sikerim Tamam bir şey diyeceğim.
Ben de 506 500.
Dur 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 dur. Şöyle yapalım dur. İlkini sen atla, diğer ikisini ben atlayacağım bak söz.
Neden?
Oğlum sonuçta.
Tamam. Diğer ikisini sen atlayacaksın. Tamam.
Aynen.
Söz ver.
Söz tamam. Ananı sikeyim. <laughs> Tamam.
Sol sol. Bak sol sol sağ. Sol sol sağ bence de.
Kanka bence bir şey diyeyim mi? Bak sağ.
3 sol.
Bak sağ. Bak bence sağ kanka.
Bak, sol sağ sağ sol sağ sağ sol sağ sağ.
Bak ben de öyle düşünüyorum.
Sola atladın. Şimdi sağ atlaman lazım.
Hayır sol sol sağ.
Beni dinle oğlum.
Kanka bak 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 bu sağ kanka.
Aynı anda hissetmişiz sol sol sağ.
Aynen vallahi hissettim bu arada biliyor musun?
King of değil.
Small Hill.
Burada en üstte kalma bak. Şu sarı alanda en çok kalan.
Aynen.
En çok kalan, tamam mı?
Nasıl niye ne oluyor ki?
Lan Mike'ye bak nasıl bakıyor.
Elinde sopa olacak, sopa olacak. Sopayla birbirimizi aşağı atıyoruz.
Kanka bunları
Oğlum yeter lan, vurma lan.
Push.
Ulan
Bana yine pışt dedi.